Ve arkadaşlar Instagram'a geçtiğimde şöyle F5'imi bir çekiyorum ve gördüğünüz gibi iki takipçi geldi. Takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde bizlere ulaşmakta. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün smma.com üzerinden nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi arttırabileceğimizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Öncelikle sitedeki hizmetleri sizlere bir göstereyim. Sitede Instagram takipçi, Instagram beğeni, TikTok beğeni, Twitter, YouTube, TikTok, ananı TikTok dedik, Telegram, Discord, Facebook, PUBG falan derken bütün uygulamaların hizmetleri mevcut arkadaşlar. Burada bakiye ekle kısmından da güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. İster kredi kartı, banka kartı ile, isterseniz de havale, EFT ile güvenilir bir şekilde ekleyebilirsiniz. Burada servis listesinde bütün servisleri böyle hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Açıklaması da varmış. Görüntüle diyerek bakabilirsiniz. Fiyatına, adetine falan her şeye bakabilirsiniz. Burada siparişlerim kısmı var. Önceden vermiş olduğunuz siparişler burada gözüküyor. Bir sıkıntı olduğunda da telafi et diyerek yaşanılan düşüşü telafi edebiliyorsunuz. Burada da destek sistemi var. Bir sıkıntı olduğunda gene bileti gönder diyerek destek talebi açabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabileceğinizi göstereyim. Burada arkadaşlar kendi bir davet linkiniz var. Bu davet linkinden her biri kayıt olup bir yükleme yaptığında siz de ücretsiz bir şekilde bakiye kazanıyorsunuz. Bu bakiyelerle takipçilerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben göstermek için şöyle kampanya önerilen servislerden Instagram takipçiye geldim. Buraya Instagram linkimi girdim ve göstermek amaçlı şöyle 100 tane aldım. Siparişi ver dedim. Şimdi bana bu gelmeye başlasın. Ben tekrardan geleyim. Ve arkadaşlar Instagram'a geçtiğimde şöyle F5'imi bir çekiyorum ve gördüğünüz gibi iki takipçi geldi. Takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde bizlere ulaşmakta. Şöyle hemen birazcık daha bekliyorum. Bir F5 daha çekiyorum. Gördüğünüz gibi 3 takipçi daha gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde takipçilerim bizlere çok hızlı bir şekilde ulaşmakta. Siz de dediğim gibi açıklama kısmında verdiğim linkten smma.com'a kayıt olarak ister ücretli ister ücretsiz bir şekilde takipçilerinizi, beğeninizi istediğiniz sosyal medya platformunda alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bence çok da uzatmaya gerek yok. Şöyle bir F5 daha çektiğimde zaten görüyorsunuz. Bizde yalan olmaz. Basarız. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
İçiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.